Canım isterse mutfağımdan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler için tavuk köftesi hazırlayacağım. Umarım beğenirsiniz. Malzemelerine geçiyorum. Malzemeleri: iki adet kuru soğan, üç diş sarımsak, bir adet yumurta, yedi yüz gram tavuk kıyması, biraz bayat ekmek ve baharatlar pul biber, kırmızı biber, kimyon, karabiber, tuz. bir çorba kaşığı salça ve biraz maydanoz. Soğanlarımızı robotumuzdan geçiriyoruz. Sarımsağımızı da geçiriyoruz. Ve yoğurma kabımızın içerisine alıyoruz. Kıymamızı da alıyoruz. Yumurtamızı da ekliyoruz. Salçamızı da ilave ediyoruz. Arkadaşlar, bir çay kaşığı karbonat kullanıyorum. Ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Baharatlarımı da ilave ediyorum.
Sonra bayat ekmeklerimi de ilave ederek yoğuruyorum. En son maydanozlarımı da ilave ediyorum. Tekrardan yoğuruyorum. Ve yoğurmuş olduğum köftelerimi yuvarlak köfte şekli vererek borcam tepsimin içerisine koyuyorum.
Evet arkadaşlar, yapmış olduğum köftelerimi kızartmaya götürüyorum. Ve daha önceden tavamın içerisine yağımı aldım ve ısıttım. Isıtmış olduğum yağın içerisine köftelerimi bırakıyorum. Kızartmış olduğum köftelerimi servis tabağıma alıyorum.
Arkadaşlar ben köftelerimi kızarttım. Arkadaşlar ben köftelerimi daha önceden kızartmış olduğum patateslerle süsledim. Üzerine dereotunu koydum. Ve sizler için test edeceğim. İçi de çok güzel pişmiş arkadaşlar, görüyorsunuz. Ve sizler için test ediyorum. Tadı da inanın çok güzel. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.